Efendim, yeni bir serinin duyurusu ve önemli bir bilgisiyle sizlerin karşısındayız bu videoda. Hatırlarsanız zamanında ikinci bir kanal kurduğumu ifade etmiştim ve bazı videolarımızı, bazı serilerimizi oradan da yayınlayabiliriz diye bir planlama olabilir diye ifadelerde bulunmuştum. Şimdi onun belki de en önemli adımlarından birindeyiz. Halihazırda Flavor Universalis modunda bir Osmanlı mücadelesi gerçekleştiriyoruz biliyorsunuz. 1.35 sürümünde de keza bir Osmanlı serisi olacak. Sürüm çıkar çıkmaz. Ve In the Name of Kaiser modunda zamanında Katolik Osmanlı mücadelesi yapmıştık. Çok da eğlenceliydi. Bunun farklı inanç versiyonları da var. İşte Ortodokstur, Kıptidir vesaire, Nestorian gibi. Bunun işte serileri de zaman içinde gelir dedik ama arka arkaya iki tane Osmanlı serisi yapınca üçüncüsünü eklemek konusunda kararsız kaldım ve aklıma bir anda bir çözüm geldi. Dedim ki o zaman ikinci kanala yükleyelim. Hem orası da böyle bir etkileşim almaya başlasın. Faydası da olur. İleride belki onu farklı bir şekilde de kullanırız. O yüzden şu anda o kanala gidip baktığınızda linkleri açıklamada her yerde bir yerlerde toplulukta bir şeyler de vardır. Oraya gidip baktığınızda şu anda ilk bölümü yayınlanmış olacak serinin. Ve şu an için 5 tane bölüm çektim. Devam eder mi etmez mi artık sizlerin desteğine bağlı. Devam ederse yine oradan yayınlanmaya devam edecek. Katıl erken erişim olarak şu anki asıl kanalımız Gambell kanalında mevcut. Ama yayınlanma aşaması bu kanalda olmayacak. Bu serinin bölümleri dediğim gibi ikinci Gambell kanalında yayınlanacaktır. Bilginiz olsun diyorum. Kendinize iyi bakınız. O zaman hoşça kalın.